Bir yıldan beri koronavirüsle mücadele ediyoruz.
Evet.
Korona sizi nasıl etkiledi?
Korona bizi fena etkiledi abi. 3 ayda kapandı. Aa işte abi da 70 simit daha da satamadık.
Ekonomik açıdan etkilemiş, başka ne gibi etkiledi?
Vallahi abi her yönden etkiledi. Kiramı veremedim, şeyimi veremedim. Zaten emekli değilim. Öyle yani. He.
Teşekkürler.
Hiçbir yerde yardım da almıyor. Öyle gidiyor yani.
Her yönden etkiledi abi.
Ne gibi?
Maddi yönden olsun, hastalık bir taraftan, her konuda yani tarımda, ticarette, şurada, burada her şeyde yani. Şimdi ortaya görüyorum. Hem diyorsun tavşana koş, hem tadı tut diyorsun kardeşim. Kapanca hep bir de kapatalım. 2 ay, 3 ay neyse bunu. Millete bir geçinemeyecek kadar biraz rahat dedim. Millet her şey katlanır. Ama siz kalkıp da efendime söyleyeyim ben toplantı yapacağım deyip de halk anladığım mıydı gösteriş yaptıktan sonra kendi menfaat düşünüyorsa milleti de anladığım mıydı, kalkıp da anladığım mıydı? Yok yasak deyip de milleti hapsederse bu resmen yani bir insanı katliamdır yani. Böyle düzende olmaz yani. Kim olursa olsun ben yani benim için A, B partisi önemli değil. Vatanını düşünen insan kendi vatanını düşün önce birlik beraber olacak bu işte. Ayrı yağ çekersen bu işin sonu kötüye gider. İnsanın bir sabrı vardı yani. Başka bir şey diyemiyorum yani.
Bir yıldan uzun süredir koronavirüsle mücadele ediyoruz. Korona kimimizi psikolojik, kimimizi sosyal, kimimizi ise sağlık anlamında çok ciddi anlamda etkiledi. Peki korona sizi nasıl etkiledi? Biz de bunun cevabını aramak için şu anda 2 Eylül Caddesi'ndeyiz.
Her şeyden etkiledi yani. İş, güç, her şeyden etkiledi yani.
Biraz açar mısınız?
Biraz nasıl diyeyim, iş yok. Çalışan yok. Her şeyi etkiledi yani. Market desen öylesine yani pahalaştı her şey. Koronadan sonra daha çok pahalaştı. Bu kadar yani. Herkesi vurdu.
Başka yani şimdi şu anda dünya ekonomisi çöktü ama şimdi şu anda dünya ekonomisinin çöktüğünü de boş ver. Yani şu hastalığı bir an önce bir def edelim diye uğraşıyoruz yani. Yani diyeceklerim bu kadar yani.
Ha bana ne soracaksın?
Şimdi bir yıldan uzun süredir koronavirüsle mücadele ediyoruz.
Evet.
Koronavirüs sizi nasıl etkiledi?
Vallahi rahatsızız işte, etkiledin yani, nasıl oldu bilmiyoruz. Çok zor durumlara düştük yani.
Ne gibi mesela?
Vallahi maddi manevi yönden çok zor duruma düştük yavrum.
Bir örnek verebilir misiniz?
Mesela hastalandık, rahatsız oluyoruz, sokağa çıkma yasağı oluyor, çalışamıyoruz. Bak burada oturuyoruz, ne yapalım yani?
Siz de geçirdiniz mi korona?
Ha?
Siz geçirdiniz mi korona?
Hayır, ben geçirmedim. Aşıda olmadım daha. Ama şey oldum, test oldum, bir şey çıkmadı. Şey çıktı, negatif çıktı. Korktum, oldum yani.
Vallahi çok kötü etkiledi.
Ne gibi mesela?
Moral bozukluğu, yıkıklığı, korku, yani stresli, sıkıntılı.
Olumlu anlamda bir şey öğretti mi? Mesela sağlığınızın değerini falan anladınız mı?
Anladık tabii ki.
Başka?
Başka tabii ki her şeye dikkat ediyoruz. Ama yapacak da bir şey yok.
Elimizden bu kadar geliyor diyor.
Allah'ım yardımcımız olsun herkesin bizim de. İnşallah yok olu gider de biz de rahat ederiz yani. Vallahi zor yani.
Bir yıldan uzun süredir koronavirüsle mücadele ediyoruz. Korona sizi nasıl etkiledi?
Vallahi çok kötü etkiledi tabii ki herkes gibi.
Ne gibi mesela?
Mesela çalışıyordum, işi bırakmamı etkiledi. Eve kapanmamızı. Ya sadece kendim için demiyorum yani herkesi etkiledi ve ben gerçekten herkes için üzülüyorum. Daha ne diyeyim ki yani böyle.
Benim şimdi dükkan da var. Manav dükkanım. Aşırı derecede çok kötü yani. Müşteriler bile çekinerek giriyor içeriye. Zor yani, hayat şu anda çok zorlaştı. Bildiğimiz gibi değil ama Allah hakkımızda hayırlısını versin. Vallahi ben bu düzeleceğini de hiç tahmin etmiyorum bu hastalığın. Hiç ileriye düzeleceğini hiç tahmin etmiyorum ya.
Düzelmez mi diyorsunuz?
Zor. En aşağı benim görüşüm yani, benim kendi görüşüm, düzelmiş olsa bile, şu 2 senede düzelmiş olsa bile insanlarımızın beyninde bu düzelmeyecek. Bir 10 sene gidecek yani. Artık.
Psikolojik olarak etkileyecek diyorsun.
Ya abi nasıl bir hastalık ya? Ya baba, oğlan babadan kaçıyor, baba anneden kaçıyor kardeşim. Ya birbirimize sokulamıyoruz ki. Uzaklaşıyoruz artık yani, insanlarımız birbirimizden uzaklaştık. Yani çok kötü durumdayız. Bilmiyorum yani nasıl olacak, nasıl düzelir. Zor.
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way.
Abi okuldan etkiledi. Ben spor salonuna gidiyordum, oradan etkiledi. Kısıtladılar. Dışarıya falan çıkamıyoruz. Öyle.
Başka ne yönden etkiledi?
Çok öyle oldu. Bu kadar abi.
Yine soralım. Peki korona sizi nasıl etkiledi?
Ben zaten hastanede çalışıyorum kendim. Koronada oldum.
Sağlık çalışıyorsunuz.
Evet, sağlık çalışanıyım. Aşılarımı da yaptırdım ama aşıya güvenmemek gerekiyor. Her şekilde kendimizi korumamız gerekiyor.
Yani hem maddi hem manevi yönden çok yıprandık. Yani eşimin de işleri var. Yani maddi yönden de yıprandı. Biz de psikolojik olarak yıprandık. Şu maskelerle dolanmak çok kötü bir şey.
Sağlık çalışanısınız. Peki sağlık çalışanları nasıl etkiledi? Bir de öyle sorayım size. Bir sağlık çalışanı olarak cevap verir misiniz?
Sağlık çalışanlar çok etkiledi. Yani bizim yani şeyde sektörde yani iç içeyiz. Yani dışarıdan nasıl görünüyor bilmiyoruz ama biz tamamen birebir temas halindeyiz. Yani direkt koronayla beraberiz yani. Yani bilmiyorum, inşallah kurtuluruz yakın zamanda.
Etkiledi yani. Maddi açıdan. Para dönmüyor piyasada. Efendime söyleyeyim yani esnafın halini görüyorsunuz. Ha ben kamu işçisiyim ama yani bir kişi etkilendi, herkes etkileniyor. Yani insanlarda bir kaos ortamı. İnsanlar birbirinden kaçar oldu. Yani para dönmüyor piyasada. Para dönmeyince görüyorsunuz simit yiyoruz. Yani malum yani halkı görüyorsunuz yani durum bundan ibaret.